Aşağıda verilen ifadelerden hangisi uygulanırsa verilen eşitlik bozulmaz demiş. Şimdi biz burada aşağıdaki şıkları okumadan önce burada şekillerin birbirine göre durumlarına, birbiri cinsinden değerlerine bakalım. Ona göre yorum yapalım. Şimdi 3 tane sol tarafta 3 tane üçgen var. Artı 1 tane kare var. Artı 2 tane daire var. Sağ tarafta 4 tane kare var. 5 tane daire var. Buradan hemen şuradan bir kare bu tarafa, iki daire bu tarafa gönderilirse 3 üçgen eşittir. 4 kareden 1 kare çıktı, 3 kare artı 5 daireden 2 daire çıktı, 3 daire oldu. Her tarafı 3 parantezine alırsam kare artı daire. Sonra 3 ile sadeleştiriyorum. Bir üçgen bir kare artı bir daireye eşit olacak. Şimdi buna göre şıklara bakacağım. Şimdi A seçeneğimizde hemen okuyalım. A seçeneğimiz diyor ki eşitliğin soluna bir tane üçgen eklenirse, buraya bir üçgen eklenirse sağına bir tane daire ve bir kare eklemek. Şimdi bir üçgen, bir kare ve bir daire eşit olduğu için sol tarafa bir üçgen ekliyorsan sağ tarafa kare ve daire ekleyeceksin. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Diğer seçeneklere de bakalım hızlıca. B, eşitliğin sağından bir kare ve solundan iki tane kare çıkarma. Zaten şu an eşit durumda. Kare buradan bir çıkarırken buradan iki çıkardığın zaman her türlü eşitlik bozulacak. Bu yanlış oluyor. Gelelim C seçeneğine bakalım. Eşitliğin sağına bir tane üçgen ve soluna bir tane kare eklemek. Şimdi sağına bir tane üçgen eklersek sola bir kare ve dikdörtgen daire eklememiz lazım. O zaman burada cevabımız yine yanlış oluyor. D seçeneğine baktık. Eşitliğin solundan bir üçgen, sağından iki daire bir kare çıkarmak. Şimdi eşitliğin solundan bir üçgen çıkarırsak buradan bir kare bir daire çıkardığımız zaman eşitlik bozulmayacak. Ama iki daire bir kare çıkardığımız zaman eşitlik bozulacak. O zaman cevabımız A seçeneği oluyor. Bir bardağın yüksekliği cebirsel ifade olarak 4x artı 8 cm. İki bardak iç içe konulduğunda yüksekliği 5x artı 10 cm ve 5 bardak iç içe konulduğunda yüksekliği 40 cm olarak ölçülmektedir. İç içe konulduğunda bardaklar arasındaki yükseklikler birbirine eşit olduğuna göre bir bardağın yüksekliği kaç santimetredir diyor. Şimdi biz burada bir bardağın yüksekliğini 4x artı 8 metre olarak biliyoruz cebirsel ifade olarak.
Şimdi iki bardak iç içe konulduğu zaman birinci bardağın yüksekliği var ve ikinci bardağımızın yukarıda kalan görünen bir kısmı var. Buranın uzunluğunu bulursak burada 5 tane bardak içinde 4 tane bu uzunluktan var. Bir tane de tüm bardak var. Topladığımız zaman 40'a eşitlediğimiz zaman sonucumuzu bulacağız. O zaman bu iki bardaktan bir bardağı çıkardığım zaman 5x artı 10 eksi 4x artı 8 5x artı 10 eksi 4x eksi 8 buradan x artı 2 oldu. Bu x artı 2 dediğimiz bardağın üst yüzeyi. Şimdi burada 4 tane üst yüzey var. Bir tane de bardak boyutu var. O zaman ben buradan şu şekilde diyorum. 4 çarpı x artı 2 artı bir de bardağın boyutu var. 4x artı 8 toplam 5 bardak iç içe koyduk. Bu 40 santimetreye eşit oldu. Şimdi bunu içeriye dağıtıyorum. 4x artı 8 artı 4x artı 8 eşittir 40 santimetre. 4x 4x 8x artı 16 eşittir 40 santimetre. 16'yı bu tarafa gönderirsem 4x eşittir 40'tan 16 çıkardığımız zaman 24. Her tarafı 8'e bölüyorum. X'in burada 3 oluyor. Şimdi x'i 3 bulduk. Bir bardağın boyutu 4x artı 8 olduğu için x'imiz 3. 4 çarpı 3 artı 8 12 artı 8, buradan bir bardağın boyutu 20 santimetre oluyor. Mehmet ve Ali birbirlerine yaşlarını şöyle ifade ediyorlar. Ali, yaşımın 3 katının 7 fazlası, yaşımın 4 katının 5 eksiğine eşittir. Mehmet ise yaşımın 3 katının 5 fazlası 44'tür. İkisi de söyledikleri ifadelere karşılık gelen denklemleri kuruyor ve çözüyorlar. Buna göre Mehmet ve Ali'nin yaşları toplamı kaçtır diyor. Şimdi ilk olarak Ali'nin yaşına bakalım. Şimdi şurada Ali diyelim. Ali diyor ki benim yaşımın 3 katının 7 fazlası, yaşımın 4 katının 5 eksine eşittir. O zaman Ali'nin yaşını bilmediğimiz için x diyoruz. Şimdi burada diyor ki yaşımın 3 katının 7 fazlası, yani 3x artı 7 yaşımın 4 katının 5 eksiğine eşitmiş. Yani 4x eksi 5'e. Buradan denklemimizi çözümlüyorum. 3x'i bu tarafa gönderirsem x kaldı. Eksi 5 bu tarafa gönderirsem 7 artı 5 12 oldu. Demek ki Ali kaç yaşındaymış? Ali 12 yaşında. Şimdi sıra geldi Mehmet'e bakalım.
Mehmet de diyor ki yaşımın 3 katının 5 fazlası 44'tür. Şimdi Mehmet'in de yaşını bilmediğim için Mehmet'in yaşına da y diyorum. 3 katının 3y artı 5 fazlası 44 diyor. Burada 5'i bu tarafa gönderirsem 3y eşittir 44'ten 5 çıkarsa 39. Her tarafı 3'e bölersem y buradan 13 çıkacak. Buradan da Mehmet'in yaşı, Mehmet de 13 yaşında oluyor. Bize soruda Ali ile Mehmet'in yaşları toplamını sorduğu için 12 artı 13 eşittir 25 oluyor. Kendine 5 günlük koşu programı ayarlayan İbrahim koşuya çarşamba günü başlıyor. Her gün bir önceki günden x metre daha fazla koşuyor. Koşuya ilk gün 500 metre ile başlayan İbrahim pazar günü 1500 metre koşarak programını tamamlıyor. Buna göre cuma günü kaç metre koşmuştur diyor. Şimdi biz koşuya ilk olarak çarşamba günü başlıyoruz. O zaman şuraya çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diyorum. Şimdi ilk olarak 500 metre ile başladı koşuya. Sonra her defasında x metre eklenerek devam etti. 500 artı x, 500 artı 2x, 500 artı 3x, en son pazar günü 500 artı 4x ile bitirdi. 500 artı 4x olan kısmımız 1500 metre oldu. 1500 metre oldu. Şimdi 1500 metreyi buradan denklemi yapıp x'i bulduğumuz zaman soruyu çözeriz. Şimdi 500 artı 4x eşittir 1500. Buradan 500'ü buraya gönderirsem 4x eşittir 1000 oluyor. Her tarafı 4'e bölersem x 250 oluyor. Şimdi bize diyor ki cuma günü. Şimdi bakalım cuma günü burası. Cuma günü 500 artı 2x'lik koşmuş. Yani 500 artı 2x 500 artı 2 çarpı 250, buradan 500 artı 500 toplamda 1000 metre koşmuştur diyoruz.
Yukarıda iç açıların ölçüleri cebirsel ifade olarak verilen üçgende büyük açı ile küçük açı arasındaki fark kaç derecedir diye sormuş. Şimdi burada 3 tane açımız var. Bu 3 açıları topladığımız zaman üçgen iç açıları toplamı 180 derece yaparız. Denklemimizi çözümleriz. X'i buluruz. Açıların değerlerini buluruz. Ondan sonra büyük açıdan küçük açıyı çıkarırız. Sorumuzu çözmüş oluruz. Şimdi ilk olarak 3 tane açımız var. Bunları toplayalım. 3x eksi 8 artı 2x artı 5 artı x artı 15 180 dereceye eşit olacak. 3x 2x daha 5x 1x daha 6x oldu. Eksi 8 buradan 5'te topladım. Eksi 3 15 12 oldu. 180 eşit. 12 bu tarafa gönderirsem 6x eşittir 168. Her tarafı 6'ya bölersek x'imiz buradan 28 çıktı. Şimdi x'i 28 bulduktan sonra diğer açıların her birisinin değerini bulalım. 3x eksi 8'den başlıyorum. 3 çarpı 28 eksi 8. Bunun sonucu 76 derece yapıyor. İkinci açımıza geçiyorum. 2x artı 5. Buradan 2 çarpı 28 56 artı 5 61 yaptı. X artı 15 28 artı 15 buradan da 43 yaptı. Toplarsak hepsi 180 derece yaptı. Şimdi büyük açımız 76 derece. Küçük açımız 43 derece. Farkı 33 derece oluyor. Küp tabanı ve yan yüzeyleri kare ve yan yüzeyleri taban yüzeylerine dik olan prizmalara küp denir. Dikdörtgenler prizması tabanı ve yan yüzeyleri dikdörtgen ve yan yüzeyleri taban düzlemine dik olan prizmalar dikdörtgenler prizması denir. Aşağıda ayrıt uzunlukları cebirsel ifade olarak verilen bir küp ve dikdörtgenler prizması verilmiş. Küp ve dikdörtgen prizmasının ayrıt uzunluklarının toplam birbirine eşit olduğuna göre x kaç santimetredir diyor. Şimdi sorumuzda bir tane küpün şöyle yapayım. Küpün bir ayrıtı 6x eksi 5 santimetre. Şimdi küpün toplamda 12 adet ayrıtı var. Bütün ayrıtlar da eşit olacağı için ben 12 ile 6x eksi 5'i çarpıyorum. Çarptığım zaman 72x eksi 60 yaptı. Sonra dikdörtgenler prizması için Şimdi prizmada 3 adet ayrı ayrıt var. Her bir ayrıtın da 4 farklı şekilde var. Şimdi o zaman ben 3x artı 1 olan ayrıtı 4 ile çarpacağım. 4 çarpı 3x artı 1 buradan 12x artı 4. Sonra diğer ayrıt olan 5x artı 11'den de 4 tane var. 4 çarpı 5x artı 11 diyorum. 20x artı 44 ve en son 4x eksi 3 santimetre olan ayrıttan da 4 adet var. Bununki de toplam 12 ayrıt oldu. 4 çarpı 4x eksi 3 buradan 16x eksi 12 oldu. Şimdi bu ayrıt uzunlukları toplamı birbirine eşitse ben hepsinin ayrıt uzunluklarını topluyorum. Buranınki küpünki 72 x eksi 60'tı. Şimdi burada 12x, 20x, 32x, 16x daha 48x yaptı. 4, 48, 12 çıkardığımız zaman 36 yaptı. Artı 36. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. 48x'i bu tarafa gönderiyorum. Eksi 60'ı bu tarafa gönderiyorum. 72'den 48 çıkarsa 24x. 60 bu tarafa gönderirsem 96 oldu. Her tarafı 24'e bölersem x buradan 4 çıktı. Bize de zaten x'i soruyor. X'imiz eşittir 4 oluyor. Yukarıda 3'e 3'lük tabloda verilen kurala göre tam sayılar yazılacaktır. İşlem kuralımız: başlangıç yazan hücreden itibaren ok yönünde hareket edilecektir. Her hücreye bir önceki hücrenin içine yazan sayının iki katı yazılacaktır. Tablonun tamamı doldurulduğunda yeşil karelerin içinde yazan sayının toplamı 97'dir. Buna göre mavi karenin içinde yazan doğal sayı ile sarı karenin içinde yazan doğal sayının farkı kaçtır diyor. Şimdi ben ilk başta kaç sayı yazıldığını bilmediğim için ben ilk başlangıcıma x diyorum. Sonra iki katı olacak şekilde 2x, 4x, ok yönünde devam ediyorum. 8x, 2 katını aldım 16x, 2 katını aldım 32x, 2 katını aldım 64x, 2 katını aldım 128x, 2 katını aldım 256x. Şimdi bize diyor ki yeşil karelerin içinde bulunanların toplamı 97'ymiş. Şimdi yeşillerin içinde x var, 32x var, artı 64x var. Üçünü topladığımız zaman 96, 97x yapıyor. 97x eşittir 97 ise x'imiz buradan 1 oldu. Şimdi mavi karenin içinde yazan sayımız o zaman 128x eşittir 128 oldu. Sarının içinde yazan 2x, bu da 2 oldu. Farkı soruyor. 128 eksi 2 126 oluyor. Eş uzunlukta iki tahta çubuk yukarıdaki gibi iki farklı şekilde eş parçalara ayrılmıştır. Birinci çubuk 45 santimlik parçalar halinde x artı 10 adet parçaya ayrılmış. İkinci çubuğumuzda x artı 5 santimetrelik parçalar halinde 60 adet parçaya ayrılmıştır. Buna göre parçalara ayrılmadan önceki bir çubuğun uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi başlangıçta çubuğumuzun her ikisinde uzunluğu eşitse ben toplam uzunlukları birbirine eşitlersem soruyu bulurum. Şimdi burada 45 santimlik parçalar x artı 10 adetse 45 çarpı x artı 10 adet eşittir. Buradaki x artı 5 santimlik parçalarda 60 adetmiş. X artı 5 çarpı 60. Hemen bu denklemimizi çözdüğümüz zaman x'i buluruz. Yerine koyarız, sonra çıkarırız. Buradan içeriye dağıttım. 45x artı 450 eşittir 60x artı 300. 45'i buraya gönderdim. 60'tan 45 çıktı. Hemen şu şekilde yapayım. 45'i buraya gönderdim. 300'ü buraya gönderdim. 60'tan 45 çıktı. 15x. 450'den de 300 çıktı. 150. Her tarafı 15'e bölersem x buradan 10 çıktı. Şimdi birincide de olur, ikincide de olur, fark etmez. X'i yerine koyalım. Birinci denklemde ben x'i yerine koyuyorum. O zaman 45 santimlik parçalardan 20 adet oldu. 45 çarpı 20 900 yapar. O zaman 900 santimetre imiş bu çubuklarımızın baştaki uzunluğu. Yukarıda verilen denklemlerin bilinmeyenleri aşağıda verilen denklemin katsayıları olarak verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen denklemde a'nın değeri kaçtır diyor. Şimdi ilk olarak biz yukarıdaki verilen iki denklemden x ve y'nin değerini bulup aşağıdaki a'lı olan denklemde x ve y yerine yazıp denklemimizi çözeceğiz. Şimdi hemen buradan x ve y'yi çözüyorum. Şimdi burada içeriye dağıtıyorum. Ben buraya dağılmış hallerini yazıyorum. 6x eksi 3 eksi 2x eksi eksi artı 2 eşittir 15. Buradan 4x Eksi 1 eşittir 15. Eksi 1'i buraya gönderdim. 4x eşittir 16. 4'e bölersem x 4. X'imizi 4 bulduk. Şimdi bir de y'yi bulalım. Burada dağıtıyorum. Eksi 5y eksi 10 artı 8y artı 3 eşittir 5. Buradan 3y eksi 7 eşittir 5. Eksi 7'yi buraya gönderdim. 3y eşittir 12. Her tarafı 3'e bölersem y de eşittir 4 oldu. Şimdi diğer denklemimizi buraya yazıyorum. X parantezinde a artı 1 artı y a eksi 1 eşittir 24'müş denklemimiz. Biz artık x ile y'nin yerine 4'er yazıyorum. Şimdi burada hemen içeriye dağıtıyorum. 4a artı 4 artı 4a eksi 4 eşittir 24. 8a 4'ler gitti. 24 oldu. Her tarafı 8'e böldüğümüz zaman a'mız buradan 3 oluyor. Bir kuaförde uygulanan ücret tarifesi listesi verilmiştir. Bir gün içinde bu kuaförde saç kesimi yaptıranların sayısı saç boyama yaptıranların sayısının 4 katıdır. Bu şekilde ben parça parça sorumda yerlerini yazarak gideyim. O şekilde çözümü bulalım. İlk olarak saç kesimi yaptıranların sayısı saç boyaması yaptıranların sayısının 4 katı. Şimdi saç boyaması yaptıranlar x dersem saç kesimi yaptıranlar 4 katı 4x oldu. Saç kesimi yaptıranlar aynı zamanda fön de yaptırmışlardır. Şimdi saç kesimi yapan 4x kişi fön de yaptırmış. O zaman 4x fön de oldu. Manikür yaptıranların sayısı, yani burası saç kesimi yaptıranların sayısının yarısıdır. Şimdi manikür yaptıranlar saçın yarısı, yani 4x'in yarısı 2x. Sonra manikür yaptıranlar aynı zamanda pedikür de yaptırmış. 2x, o zaman pedikür de 2x oldu. 2 kişi perma, 3 kişi de maşa yaptırmıştır. Bu kuaförün o gün içerisinde yapılan tüm işlemlerden elde ettiği toplam para 2235 TL olduğuna göre bu kuaför o gün kaç tane saç kesimi yapmıştır diyor. Şimdi biz burada saç kesimini 4x kişi yaptırdı 50 TL'den. O zaman 200x TL ödeme yaptık saç kesimine. Föne geldik, 20 TL'den 4x kişi yaptı. 80x TL ödemesi yapıldı. Saç boyama x kişi 120 TL'den 120x TL'lik bir ödeme yapıldı. Maşa 3 kişi yaptırmıştı. 25 TL maşa. 75 TL. Perma 100 TL 2 kişi yaptırdı. 200 TL.
Manikür 20 TL'den 2x kişi yaptırdı. 40x TL oldu. Pedikür 25 TL'den 2x kişi yaptırdı. 50x TL oldu. Şimdi burada toplam 2235 TL'lik bir ödeme yapıldı. Şimdi biz buradan denklemimizi yapalım. Sonra sonucu bulalım. Şimdi burada 200x 80, 120x, 40x, 50x bunların hepsini topladığımız zaman 490x yapıyor. Artı buradan da 275 var. 2235 TL'ye eşitmiş. Buradan 275'i buraya gönderdiğimiz zaman 1960 yaptı. 490x eşittir 1960 TL oldu. Şimdi bu 1960 490'ın 4 katı oluyor. O zaman her tarafı 490'a bölürsek x'imiz buradan 4 çıkıyor. Bize soruda o gün kaç kişi saç kesimi yaptırmış? 4x kişi saç kesimi yaptırmış. 4x çarpı 4 4 çarpı 4x kişi yaptırmıştı. 4 çarpı 4 eşittir 16 oluyor sonucumuz.